Hey, sana bir soru sorabilir miyim?
Tabii ki zor.
En hızlı sayı hangisi?
Bilmem hangisi?
Tabii ki on.
Neden?
Çünkü onun arabası var. <laughs>
Yeni bir CapCut videomuzdan hepinize merhaba dostlar. Bugünkü videomuzda videonun başında gördüğünüz şu aralar çok viral olan bebek videosunu yapacağız dostlar. Siz videoyu beğenirken ben de hemen olayımıza geçeyim. Şimdi abi bunun için öncelikle iki tane araç kullanacağız. Hatta üç tane araç kullanacağız. İnternet üzerinden bağlanacağımız araçların linkini ben açıklama kısmına koyacağım. Sırayla yapalım. Öncelikle Google A I Studio'ya giriyoruz abi. Linki ben açıklama kısmına bıraktım. Burada bizi şöyle bir ekran karşılıyor. Ben kendimi bir şöyle alırsam daha iyi. Heh. Şimdi bu kısımda şuraya videomuzun konusu ne? Yani komik bir video mu olacak? Üzün, üzünlü bir video mu olacak? Veya ne olacak? Onu yazacaksınız. Ben diyorum ki komik yazalım. Komik bir söyleşi diyeyim. Söyleşi. Tamamdır. Şimdi burada iki tane konuşmacımız var abi. Konuşmacıların sesini şuradan ayarlayabiliyoruz. Konuşmacının birini Ali diyelim. Bunun ismini şey sesini pardon.
Got a project in mind?
What do you want to explore?
Ready to make something amazing?
What sparks your interest? Got a project in mind?
Tamam. Erkek olanın ismi Ali, sesi de bu. İkinci de kız yapalım. Ayşe diyelim. Ayşe dedim. Bunun da sesini.
Ready to make something amazing?
Tamam. Bunun sesini de bunu yaptım. Şimdi şurayı şöyle sildim abi. Buradan Ali'ye bir tane diyalog ekliyoruz. A, e, başta gösterdiğim videonun aynısını yapacağım. Şu anda aklıma başka bir diyalog gelmedi. Siz farklı farklı şeyler deneyebilirsiniz. Şöyle diyorum. Hey, sana bir soru sorabilir miyim? Ayşe de diyor ki tabii ki sor diyor. Sor. Ali diyor işte en hızlı sayı hangisi? Ayşe de bilmem hangisi diyor. Bilmem hangisi. Tabii ki on. Ayşe de neden diyor. Neden? Neden? Çünkü onun çünkü onun arabası var. A, A, A. Tamam. Diyalogumuz bu şekildeydi abi. Hepsini de sırayla yaptık. Sonrasında bunu bu araç bu arada ücretsiz oluşturmaya başladı.
Hey, sana bir soru sorabilir miyim?
Tabii ki zor.
En hızlı sayı hangisi?
Bilmem hangisi?
Tabii ki on.
Neden?
Çünkü onun arabası var. <laughs>
on numaralı değil mi? Sonrasında buradan indir diyoruz abi. Ses kaydımızı indirdik. Şimdi burayla işimiz bitti. CapCut'ımızı açıyoruz. Bunları kadın erkek olarak ayırmamız gerekiyor. CapCut'ı açtım. Ses dosyamızı attım. Sonrasında bakalım şimdi keseceğim.
Hey, sana bir soru sorabilir miyim?
Kestim.
Tabii ki zor.
En hızlı sayı hangisi?
Bilmem hangisi?
Tabii ki on.
Neden?
Çünkü onun arabası var. <laughs>
Şimdi erkek seslerini ayırıyorum. Bu C T R L'ye bastım. Bu, bu. Bunları şu şekilde çektim, attım. Şu kadın seslerini C T R L X yaptım, kestim abi.
Bunları şöyle tekrardan birleştirelim şöyle. Buradaki diyaloğun on saniyeden biraz fazla olabilir. Öyle olması gerekiyor. Sonra dışa aktar dedim. Buradan video kısmındaki tiki kaldırdım. Ben kendimi şöyle alayım. Şu tik var ya. Bunu kaldırdım. Sesteki tiki açtım. W A V'ı seçtim veya M P üç de seçebilirsiniz. Fark etmez o. Dışa aktar dedim. Bunu dışa aktardı. Sonrasında bunların hepsini sildim. C T R L X yapmıştık ya. C T R L V yaptım. Şimdi kadının diyaloğu geldi. Şunu şuradan biraz keseyim şöyle. Şu şekilde. Bunu da aynı şekilde sesi açtık. Çıktıyı al dedim. CapCut'ta da işimiz bitti abi. Şimdi Pippit A I'ye geçeceğiz. Pippit A I bildiğiniz gibi CapCut'ın yapay zeka modeli programı. Birçok videoyu, pazarlama videosunu, avatarı, şunu bunu her şeyi pratik bir şekilde yapabilirsiniz. Açıklama kısmına bıraktığım linkten kaydolursanız üç bin tane aylık deneme süreci için kredi veriyor abi. Ücretsiz bir şekilde üç bin tane kullanabiliyorsunuz. Haydi haydi bir sürü video üretiyorsunuz. Eğer ki abone de olmak isterseniz abi şuradan abone ol dediğinizde sadece otuz yedi T L'ye aylık bir sürü yirmi bir bin altı yüz kredilik bir kredi süreciniz başlıyor. Gayet iyi, gayet uygun bence. Şimdi yaptığımda göreceksiniz yani neler yapabileceğinizi. Buradan abi bizim kullanacağımız araç yapay zeka konuşan fotoğraf aracına tıklıyorum. Yeni bir sayfada bunu açtı abi. Şimdi biz buradan bir erkek bir de kız bulacağız. Şöyle bakalım. Ben yine şunu seçtim erkek olarak. Tamam, bunu seçti. Şuradan alttaki onay tikini tıkladım. Sonraki sayfaya geçtim. Burada isterseniz prompt girebilirsiniz. Prompt girdiğinizde sesi şuradan kendi e, CapCut'ın seslerinden ayarlayabiliyorsunuz. Ama ben diyaloğu e, Google'da daha iyi yaptığım için Google'ı kullandım. Tek bir kişi kullanacaksanız, tek bir avatar kullanacaksanız buradan yapmanız daha kolay olur. Yani karşılıklı diyalog değil de podcast gibi. Tek bir diyalogdan buradan olabilir. Buradan ses seçebilirsiniz. Biz buradan ses klibi ekleye geldik. Buradan yükle dedim abi. Buradan yükle dedim. Ali'yi çektim abi. Burada işlemeye başladı. Tamamdır. Bu Ali'yi çekti. Bunu dışarı aktar dedim. Burada işte diyor ki isim veri Ali. Ali bir dedim buna. Filigransız. Şöyle biraz kaliteli olsun abi. Yüksek olsun. Bu şekilde oluşturmaya başladı. Yeniden oluştur dedim. İkinciye de Ayşe. Tamam. Ayşe de bu olsun. Bu da güzel ama bu e, kameraya bakmıyor. Orada sadece şarkı söylüyor. Bu kısma geldim. Ses klibi yükle dedim. Buradan da Ayşe'yi seçtim. Yükledi. Bunu da Ayşe dedim. Ayşe bir. Yine şöyle bin seksen p yüksek kalite dedik. Bunu da indir dedik abi. Şimdi ikisini de oluşturmaya başladı. Şurada görebilirsiniz oluşturma aşamasını. Tamamdır. Videolarımızı oluşturduk. Aşağı yukarı bir yirmi yirmi beş dakika sürdü. Şimdi abi CapCut'ımızı açalım. Editimizi yapmaya başlayalım. Buradan CapCut'ıma tıkladım. Yeni proje oluştur dedim. Şöyle yana çektim. Videolarımı attım. Şimdi erkeğin konuşması daha uzun olduğu için onu alta aldım. Ayşe'yi de üste aldım şöyle. Şöyle. Şimdi
Hey, sana bir soru sorabilir miyim?
kestim. Buraya geldim. Bunu da buraya kestim. Şu parçayı bu araya attım.
Bilir miyim?
Tabii ki zor.
En hızlı sayı hangisi?
Kestim.
Bunu da buradan kestim. Bunu da buraya attım.
Bilmem hangisi?
Tabii ki on.
Kestim. Neden kısmını buraya attım.
Neden?
Çünkü onun arabası var. <laughs>
Şimdi bu aralara hızlı geçiş efekti atalım. Ben buradan kamera efekt kısmına girdim. Şöyle bir sol yapalım. Sürelerini bir saniye yapacağım şöyle. Hızlı da sağ olsun. Tamamdır. Bu şekilde attım. Bir tane böyle komik müzik bulabilirsek abi. Buradan ses kısmına geldim. Bunlar YouTube'da yayınlayacaksanız e, CapCut'taki bu basic müzikler telif hakkından dolayı e, şey yapabilir. Size sıkıntı yaratabilir. TikTok'ta falan yayınlayacaksanız direkt olarak kullanabilirsiniz. Buradan çocuk şarkısı dedim. Şöyle bakalım. Tamam bu. Bunu attım. Şu ucudan kestim abi. Şöyle ucunu kestim. Sesini de biraz kısalım. Şöyle bir üstteki sesi bastırmasın. İzleyelim.
Hey, sana bir soru sorabilir miyim?
Tabii ki zor.
En hızlı sayı hangisi?
Bilmem hangisi?
Tabii ki on.
Neden?
Çünkü onun arabası var. <laughs>
Bu şekilde yapabiliriz dostlar. İsterseniz arka plana bir podcast veya stüdyo resmi koyup ikisini yan yana da konuşturabilirsiniz. Arka planı kaldır dediğimizde ikisi yan yana da konuşabilir. O şekilde yapabilirsiniz. İsterseniz, isterseniz bu şekilde Reels dikey bir video şeklinde uygulayabilirsiniz dostlar. Bundan sonraki yaratıcılık size kalmış. Yani bu videoya neler eklemek isterseniz onları ekleyebilirsiniz. İşte kenarlara böyle bir şeyler. Dostlar bu şekildeydi. Ben e, bu videonun yapımında kullandığım Google A I Studio'nun linkini ve Pippit A I'nin linkini açıklama kısmına bırakacağım. Siz oradan kaydolup kullanabilirsiniz. İkisini de ücretsiz bir şekilde yaptık. Umarım videoyu beğenmişsinizdir ve yararlı bulmuşsunuzdur ve umarım işinize yarar. Beğendiğiniz takdirde beğenmeyi, hala kanalıma abone değilseniz abone olmayı, bildirim çanını açmayı ve video hakkındaki görüşlerinizi, siteler hakkında, videonun editi hakkında şudur budur yorum kısmına yazmayı ihmal etmeyiniz. Bir sonraki bölümlerde görüşmek üzere. Kendinize çok çok iyi bakın. Hoşça kalın.